Analig. Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun, Tantunispor'la yepyeni bir Lig heyecanına, analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz. Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, beş, yetmiş beşinci bölüm hemşerim. Buradan Ardahan'a, Ardahan'dan bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR'u fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler. Bu sefer böyle zorladım kendimi gençler. Kendi sınırlarımı zorladım analig derken. <laughs> Merak edenler vardır bu deli niye bağırıyor diye. Çünkü bağırabiliyorum gençler. <laughs> Artistik yapayım biraz. Pekala. Gençler bu videoyu izlediğinizde belki de Sesegel kanalı sekiz yüz bin abone olmuş olacak. Bilemiyorum çünkü ben bu videoyu çekerken yedi yüz doksan yedi bin civarıyız. Çay içeyim sizler için. sekiz yüz bin aboneyi çay içerek kutlayan YouTuber. Şampiyonlar Ligi maçımız olacak. Monaco ile Alexandria ilk on birde başlasın mı? Bence başlasın. Başlama vuruşu diyoruz. Tantuni Spor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak gençler, salla kafayı çayımız var. <laughs> Salla kafayı gol müziğimiz var. Alıştırın kafaları. Ve salla, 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 salla kafayı salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Hüseyini makamı gençler. Kısacık bir Hüseyini makamı girişi yaptım. Ve işte Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda önemli bir maç çünkü bir puanımız var. Şu anda ikinci sıradayız. Monaco'yu yenmemiz lazım. Ve tüyleri tiken tiken eden Şampiyonlar Ligi marşı çalıyor. Gençler e, her yaptığım videonun sonunda günün saçma şarkısı adı altında bir bölüm yapıyorum artık. Yani öyle bir gelenek oluşturmaya çalışıyorum. Elime gitar alıp o anda o videoyla ilgili, o durumla ilgili kısa bir böyle müzik beste yapmaya çalışıyorum. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ronaldo, Ronaldo verdi pasını Delali'ye. Hakan Çalhanoğlu nefis bir sombrero ama Hakan ensesine vurdular, lokmasını aldılar. Jermaine alırım onu. Umtiti hiçbir şey yok, yağ gibi. Tereyağından kıl çektim. Delali verdi pasını Jose Gaya. Ronaldo dedi ki bana at dedi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo verdi pasını Delali'ye. Tekrar Ronaldo. Nefis bir hareket gördünüz mü? Hokus pokusu böyle yediririm adama. Jose Gaya içeri baktı, yaptı ortaya, vur kafaya Berardi. Tuh sana Berardi. Tuh sana Berardi. O nasıl kaleci forması pembe pembe.
Pem of işte ya. Ronaldo'dan efsane bir hareket. Hokus pokus. Ama Berardi çok kötü vurdun. Vallahi kötü vurdun. Çıldır yani, kafanı duvarlara taşlara vur. Renge bak ya, pembe panter gibi. Dakikalar altı. Bizim de formamız öyleydi. Niye laf ediyoruz ki? Sanctis verdi şimdi Jemerson. Rakibimiz A S Monaco ve Şampiyonlar Ligi'nde üç puanı bol gollü bir şekilde almak istiyoruz. Alexander aferin. Şimdi Alex'e. Alex ama markajdan kaçman lazım. Dele Alli çok çabuk geçtiler. Şif. Şif verdi pasını. Aman dikkat. Kameraya bakacağım diye acaba kayıtta mı derken gol yiyecektik. Şimdi Hakan al onu, alamadı. Yalnız Monaco gençler bir iyi oynuyor. İyi değil, iyi değil, iyi değil, iyi değil. Ya bu Şampiyonlar Ligi bambaşka ya. Yani iyi oynuyor dediğim anda dur. Ekrana püskürmüşüm. <laughs> Sinirim. Ya üflettirmeyin şu neyi bana. Hicaz makamı gider gençler bu gole. Hicaz. Ah ben nereye gideyim? Yedik gene aynı gollerden bir tane daha. Çok yiyorum şu golden. Aynı golden çok yiyorum ya. Yapmayın çocuklar. Tokat yemeye alıştık biz biliyorsunuz. Önce tokadı yiyoruz, sonra kendimize geliyoruz. Hakan Çalhanoğlu verdi pasını. Dele Alli Alexander'a ne kadar kötü attı. Ya var ya, zorluk seviyesi inanılmaz bir zorluk seviyesi. Yani bir süperstar falan değil ama başka bir boyut. Hakan Çalhanoğlu aferin. Topu yine bıraktı. Niye gol atmak istiyor şu anda Babür? Hendrix verdi pasını Dele Alli'ye. Alexander'a kaç diyorum. Şifam orada. Dele Alli diyorum. Uzaktan da vurabilir. Dellendir bizi Dele Alli. Yine kötü vurdu. Dele Alli'ye şut çalıştırmamız gerekiyor ya. Bazen güzel vuruyor, bazen kötü vuruyor. Anlam veremiyorum ben ona. Aferin Ronaldo. Dele Alli'yi gördü. Şey, Alexander'ı gördü. Ronaldo'yu gördü. Ronaldo ortasını yaptı. Berardi vuruyor ve gol! Gol Berardi! İnanamıyorum. En sona beklediğim adam. En son aklıma gelen adam golü atıyor değerli izleyiciler. TANTUNİSPOR beni şaşırtmaya, bizi şaşırtmaya, taraftarını şaşırtmaya devam ediyor. Berardi. Geçtiğimiz videoda da güzel işler yaptı. Burada da Berardi çıkıyor sahaya. Enteresan adam. Olmayacak yere vurdu. İşte TANTUNİSPORlu oyuncuların ve taraftarların sevgi yumağı. Ben de çayımdan yudumlayayım. Aferin Ronaldo, nefis çekti. Alexander'a verdi. Alexander geri verdi Ronaldo'ya. Müthiş bir orta. Berardi elini kaldırdı. Bomboş. Normalde bu tarafa vururlar ha. Çok güzel bir yere vurdu. Kaleci böyle kaldı zaten. Fotoğraf çektirdi kaleci böyle. <laughs> Pekala. Dur salla kafayı yapacağız. Hazır mıyız? Salla. Salla. Salla kafayı salla. Berardi için salla. Deli gibi deli gibi salla. İşte bu. Dakikalar otuz bir birlik beraberliği yakalıyoruz. Çok da fazla sallamayın. Beraberlik çünkü bu. Bizim galibiyet golü atmamız lazım. Alexander adamsın, adamı nasılsın? Alex güzel bir pas verdi Dele Alli'ye. Delilendir bizi. Dele Alli.
Junuzovic, oğlum isimler ne kadar zor. Al onu Hendrix. Jimi Hendrix, kaçırmayacaksın onu. Hakan Çalhanoğlu'nun önünden attılar. Bellerinden kaçmaz o. Hendrix, topu izleyen Hendrix yapmışlar gençler. Topu izleyen Hendrix yapmışlar. Olmaz ya. Sen defansif orta sahasın. Senin var ya kütük gibi, taş gibi olman lazım. Top da adamla geçmemeli. Bu nasıl bir şey, izleyin ya. Hendrix. Sarı kafa Hendrix. Bakın içeride. Bak arkada koşuyor ya. Bak şimdi bak bak. Niye bakıyorsun orada topa? Orada topa niye bakıyorsun? Böyle bir tuhaflık var. Siz koş diyorsunuz adama ya, böyle bir yürüyor yani. Hendricks'in hatası gençler. Hiç hoşuma gitmedi Hendrix. Hendrix yani şu olmaz ya, kabul edilemez ya. Aman dikkat, aferin Alexander. Ara pasını yaptı kime? Berardi'ye. Berardi kaptırma sakın. Kaptırma ulan Berardi be. Lan ne cılız bir adamsın sen. İki dakika topla yürüyemiyorsun. İkisi aferin Ronaldo. Ver şimdi Alex'e. Hocam Alex'e faul, göm oradan Alex. Alex gömüyor. Zor pozisyonda Alex. Net goldü ama ayak koydular son anda. Ve herhalde köşe vuruşu değil yanlış hatırlamıyorsam. Alex'ten çıktı. Bitti ilk yarı. Gelin bakayım soyunma odasına kardeşim siz bir. Gelin. Sevgili Tan. Adam olun adam. Adam gibi oynayın. Benim komutlarıma biraz karşılık verin kardeşim. Böyle oyun mu olur ya? Herkes yürüyor sahada. Jimi Hendrix. Ne yapıyorsun sen çocuğum Jimi Hendrix? Ha, gitar çalmaya benzemez bu iş. Futbol bu futbol. Topa vuracaksın, koşacaksın biraz, ter dökün ya. Ter dökün. Akşam Tantuni'ye götürüyorum sizi. Bu maçı alın var ya, Tantuni ayran benden. Hakan Çalhanoğlu, Delali, ara pası güzel. Hakan, ara pası güzel. Hector Bellerin iyice sokuldum. Şimdi Hakan kaptırma. Ver. Ver dedim hocam, faul var. Delali güzel. Bende kaldı top. Şimdi kime vereyim? Kime vereyim? Kimseye. Hendrix vuruyor. Hatanı kapatacaktın Hendrix be. Özür dileyecektim senden. Kalecinin üzerine niye vuruyorsun? Ben çıldırıyorum buna. elli dokuz oldu. Nasıl top çeviriyorlar ama haksızlık bu. Oyun planı, oyuncu değişikliği. Alexander çıkıyor. Çok uzun zamandır Tomane oynatmıyordum. Neymar gir şu Ronaldo'nun yerine, bizi sen kurtar. Berardi çık çocuğum, yerini Sané'ye bırakıyor. Ve doldu. Hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam, doldu. Walcott kullanacak, kullandı. Delali kaçırma. Delali aferin. Kalmıyor önümüzde. Kaldı şimdi Tomanem. Bekleme. Ver pası şimdi. Tomanem kaç. Sane. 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 Nefis geçti. Ulan bir Allah'ın kulu yardımına gitmiyor. Sane yapar pasını, offside yok. Tomane biteredi bir daha tel offside. Offside, offside, offside. Yoktu offside sanki. Yanlış mı gördüm? Nasıl offside? Beyazlık bozmuyor mu? Tomane elini şöyle yaptı diye offside.
Of gençler, stres oldum yetmiş birinci dakikada. yetmiş birinci dakika iki bir gerideyim. Hayır ya, daha bir atacağız da bir daha atacağız. Tomane yaptı ara pasını. Sane, Sane, Sane ama yeter. Vurduğum rakipten dönüyor. Artık şu köşe vuruşu gol olsun. Neredesiniz çocuklar? Vur kafayı Deli Ali. Ben ömrümde daha hiçbir futbolcunun böyle kafa vurduğunu görmedim ya. Bu, bu nedir ya? Neymar ara pasını yaptı. Hakan Çalhanoğlu. Nasıl bir savunmanız var Allah rızası için ya. Kimsiniz siz Monaco? Nasıl bir savunma anlayışınız var? Aferin. Ver şu pası. Hakan Çalhanoğlu geçsin. Sane içeri atın. Tomanem top bekliyor. Vur oradan Tomanem. Lütfen güzel gol olsun. Ben delirmeyeyim, kim delirsin? iki metreden nasıl bir kafa vuruş Tomane? Hakikaten yani çok çıldırıyorum biliyorum ama gençler çıldırtıyorlar. Çıldırtıyorlar iki metre. Ulan dede olsa atar o golü. Dede olsa atar şu golü. Kaybettik, inanılır gibi değil. iki bir. Yenildik Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda durumlar iyi gitmiyor TANTUNİSPOR adına. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş, Premier Lig şampiyonu olmuş, F A Kupası'nı almış bir takımdan inanılmaz kötü bir performans. Bu takıma bir revizyon gerekiyor. Bu takıma bir el atmak gerekiyor. Durum hiç iyi değil. Bakar mısınız? Üçüncü sıradayız ya. Monaco denen takım. İnanamıyorum, altı puan nasıl olur? Ee, bir klima şart gençler. Her like, her beğeni bir klima bana. <laughs> Bellerin çok iyi oynuyormuş. Peki. Bakıyoruz şimdi takım yönetimi, görüşmeler, diğer kulüpler. Ee, bunları boşuna tutuyoruz biz zaten elimizde. Başlama vuruşu diyoruz. Tantunispor'umuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Haydi Tantan, saldır Tantan be. Yani Şampiyonlar Ligi'nde çok kötü gidiyoruz da Premier Lig'de iyiyiz. Alalım şu maçı, rakip zor. Manchester United. Ama kardeşim oynayın biraz ya. Oyun oynamıyorsunuz. Bak delirtmeyin beni. Bak önceki maçta Tantuni ayran vaat ettim. Prim vaat ettim. Ona bile kıpırdayan olmadı ya. Manchester hocam, Manchester. Old Trafford'da iğne atsanız yere düşmez değerli futbol severler. Oyuncular tünelden çıktılar. Tribünleri selamladılar ve mister Smith'in düdüğüyle mücadele başlıyor. Mata. Bakalım tereyağı ilk defa oynuyor bizim tereyağı. <laughs> Forvet tereyağı. Şeylerden almıştık, genç yeteneklerden yanlış hatırlamıyorsam. Maşallah gole bak şimdi. Yok arkadaş, içeri kadar girip pas vermek falan var ya. İstemiyorum gençler. Benim tarzım değil o. Niye biliyor musunuz? O kadar emek veriyorsun, elli tane pas çeviriyorsun, sonra gidip topu kaptırıp geri geliyorsun ya. Ronaldo yürü, nefis hareketler. İşte ben, ben bunları seviyorum. Ronaldo ittir kaktır onu. Sen Ronaldo'sun şimdi. Ronaldo! Bu işte. Bunlarla gelin biraz bana. Şut atın ya. Kaç dakika oldu şutunuz yok.
Köşe vuruşu kullanılacak. Haydi bir gaz verelim mi? Tantuni Spor'sun sen. İşte bakın yağmur yağmaya başladı. Kesseler acımaz seni. İsmini duyan korkacak. Tutamayacak çişini. Ronaldo gol olsun. Destanlar yazdık, şiirler yazdık, marşlar yaptık, remixler yaptık kardeşim. Tantuni Spor'sun sen, kendine gel. Kendine gel. Bir maçta senin en az yirmi otuz tane kaleyi bulan şutun olması lazım. Talisca Indira Gandhi yaptı. Berardi Talisca'yı gördü. Talisca, Talisca şimdi güzel bir pas verecek. iki saat ayağında tuttu topu. Talisca verdi pası. Hendrix, Delali, nefis, Delali. Kafayı gömüyorsun Delali. Ulan az bir teknik ya. Ne oldun bir adamsın be. Terry, Talisca, güzel. Berardi. Şimdi Berardi, işte bundan bahsediyorum. Vur kafayı Ronaldo, basit gol. Tereyağı sen de vur olur. Kimseye gitmedi o top. Hendrix şimdi. İbrahimovic de Hendrix, aferin. Şimdi bekletme. Şu pas güzel. Şu ondan da güzel. Şu daha da tatlı. Berardi yaptı ortayı. Delali. Ya. Ya vallahi bu yeter artık Delali ya. Ya gençler videoya oturuyorum diyorum ki bugün dellenmeyeceğim diyorum. Bugün çıldırmayacağım diyorum. Böyle güzel güzel tatlı. Bu nasıl bir kafa vuruşu? Ben çıldırmayayım ya var ya. Yılmaz Vural'a bağlıyorum kardeşim. Tutup saçından böyle sallayasım var Delali seni. Nasıl bir kafa vuruşu bu? Tereyağı bitti gençler. Tereyağının dayanıklılığı çok kötüymüş ya. Çok gelişmesi lazım. İkinci yarıya başla diyelim. Ve hadi TantuniSpor. Sen Tantuni Spor'sun ya. Sen nerelerden maç çevirdin? Güzel bir pas ama Deli ayakta uyudu. Mensah yine uzun kullandı. İbrahimovic'e sürekli uzun oynuyorlar. Aman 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 dikkat. Danilo güzel. Barzagli. Hendrix. Delali. Jose Gaya. Bak Ronaldo'ya bir bakın ya. Kaç kişi tutuyor Ronaldo'yu? Talisca güzel. Delali güzel. Tereyağdan güzel. Şimdi Ronaldo'sun sen. Çek onu. Güzel. Ronaldo geriye dön. Tekrar Ronaldo'yu gör. Ronaldo şimdi. Ortası güzel. İnanamıyorum yine köşe vuruşu. Arkadaş çok zor bir ekip Manchester United. Hep zorlamıştır beni. ellinci dakika Talisca güzel bir kafa vuruşu. Yeter artık. Yeter artık. Bir kere de şans bizden yana olsun. Ah çok mu sert girdim? Bir şey oldu orada. Offside mi verdi? Ne yaptı? Barzagli veriyor Jose Gaya. Jose Gaya'nın pası Hendrix. Hendrix şimdi verdi. Dur dur dur. Ne yaptın? Eyvahlar eyvahlar. Hiçbir şey yok. Top da bende kalmamakta ısrar ediyor. Hendrix ara pasını yaptı. Talisca adam kandırıyorum şu anda. Ronaldo da koşuyor. Şimdi verdim pası Tereyağı. Ronaldo ile Tereyağı'nı ben niye karıştırıyorum? Tereyağı'nın pası Danilo. İçeride Ronaldo top bekliyor. Vur kafaya. Delali'ymiş oradan. Ronaldo diyorum herkese. Jose Gaya! Son anda kaleci. Bir kere göreyim. Lütfen on yedi bitmeden sevgili Konami be. PES on yedi bitmeden on sekiz gelmeden bir kere göreyim şuralardan gol. Bir tane be. Hani olmaz her maçta kabul ediyorum da milyon tane maç yaptık. Birinde olsun artık.
İnşallah on sekiz bu kadar isyan ettirmez beni. Dakikalar elli altı. Ronaldo nereye kafa vuracak orada? Al onu, alamaz. Barzagli şimdi. Atağımız devam edecek. Jose Gaya. Jose'den bir pas Ronaldo'ya. Ronaldo güzel orta. Vur kafayı Berardi. Talisca gelişine Talisca. Vallahi deli diyecek ya. İzleyenler deli diyecek de ne yapayım yani? Ben ne yapayım? Arkadaş orada yağmur yağıyor. Oyuncular sırılsıklam. Ben burada terden sırılsıklam. Tereyağı. Adam ol. Berardi şimdi. Tereyağının önüne. Tereyağısın sen. O kadar açtın ki. Çık tereyağı çık. Oo biz hata ettik ya. Böyle önemli bir maçta tereyağını ben niye oynattım ki zaten? Kim girsin biliyor musunuz? Aa, Tomane girsin. Neymar gir Ronaldo'nun yerine, hiçbir işe yaramadı. Berardi çıksın yerini. Ya Sane hızlısın falan da sen de bir cacık olmuyor ya. Doldu. Hakkı değişiklik. Doldu. Doldu hocam doldu. Aferin çocuklar, hatamız devam etsin. Ben atak bitti diye düşünmüştüm. Deli Ali. Göm ulan, delilendir bizi be. Delilendir bizi. Bakın bir dakika. Ya çok kısa şey alacağım. Bir senaryo yazmak istiyorum. Ya Ushiro, biz ne yapsak da bu oyunu böyle biraz zorlaştırsak? Vallahi yapay zeka ile uğraşmayalım. Top böyle kaleye doğru tam giderken böyle hafiften böyle bir şey yapalım. Böyle mıknatıs gibi bir şey. Top böyle kaleye sürekli teğet geçsin. Yani çok yakın geçsin. Heyecan dozumuz artsın ama gol olmasın. Süper fikir ya Ushiro. Bunu yapalım, kabul. Aha toplantı bitti gençler Konami'de. Vallahi böyle düşünmüşler. Yeter gari da. Barzagli indir şunu. Tomane ver pasını. Ayakta uyuyan Neymar. Bir şey demedim Neymar. Tomane akıyor oradan. Tomane, Tomane, Tomane geri dön. Güzel. Dellendir bizi Dele Alli. Birinci maçı zaten yenildik. Danilo kullandı. Talisca. <laughs> Allah'ım ya. Danilo. Sane. Orta gol. Yeter artık. Tomanem. Sevinmiyorum gençler. Çok sinirim bozuk. Sevinmiyorum. Tomanem aferin. Delikanlı çocuksun. Ama bu benim sinirimi almadı. Yine de sallayalım kafayı biz ama sinirli sinirli sallayalım biraz. Böyle kızgın sallayalım. Bu ne kardeşim, Tantunispor'sun sen. Salla. Sinirli. Kızgın. Salla kafayı salla. Yeter sallama. Allah Allah. Dele Alli. Ve dakikalar seksen yedi. Hızlandırılmış spiker modunda değerli izleyiciler. bir sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor ama çok da mutlu değiliz çünkü oyuncularım çok saçma oynuyorlar. Adam gibi oynamaları lazım. Lingard şimdi topun gerisinde, hakem faul verdi. Pogba uzaktan vuruyor. Aman saçmalama Neuer, aferin. Dakikalar seksen dokuz ve yağmur şiddetini arttırıyor. Talisca ne yapıyorsun Talisca? Aferin bir şey demedim Talisca'm. Danilo. Güzel Talisca. Yapar pasını şimdi Sane. Tomanem koşuyor. Tomane'sin sen, koşarsın sen. Tomane'sin sen, koşarsın sen. Sane var içeride. Neymar var içeride. Güzel bir orta. Neymar vurdu kafayı. Son anda ama gol olsun olmuyor.
Dele Alli yerde şey yapıyor, kayıyor. Sane verdi pasını. Güzel bir pas Dele Alli. Delilendir bizi. Dele Alli vuruyor ama o kadar kötü vuruyor ki yine de yandan farklı, az farkla dışarı çıktı. Artık maçta son bölümlere giriliyor değerli izleyiciler. Son saniyeler, dakika doksan bir ve De Gea topun gerisinde. iki dakika sonra maç bitecek. üç dakika uzatma işaretiyle ışıkla bıraktı. Şimdi Smalling verdi pasını Pogba'ya. Pogba verdi pasını Martial. Martial ama Tori. Tori diyorum, Terry. Şimdi uzun, uzun bir top ve bitir hoca bitir. Bir puanla günü bitiriyoruz gençler. Böyle bir rezillik olabilir mi? Böyle bir rezillik olabilir mi? TANTUNİSPOR oyuncularımın oyun tarzı, oynayışı falan hiç böyle hoşuma gitmiyor. Bunlara iyi bir ayar çekmem lazım. Ama Tomane'cim alnından öpüyorum seni. Gene kurtardı bizi Tomane gençler. Böyle bir şey yok. Pekala. Bakalım neler var. Ee, transfer durumları ne? on sekiz puanla lideriz. Bu güzel bir şey. Bizim hiçbir oyuncumuza istek gelmiyor. Satacağım diyorum ya. Satılık oyuncu var kardeşim. Şuraya bakmak istemiyorum artık. Buraya hiçbir şey yapamıyorum ben. Şu doksan iki kim? Pogba. Dur. Görüşmeleri sona erdir. Balbuena'yı zaten aldık. Lukaku imkan yok, paramız yetmez, sona erdir. Hepsiyle bir görüşmeleri sona erdireyim ben. Dybala, ona da paramız yetmiyor. Görüşmeleri sona erdir. Pekala gençler, başka da bir durum yok. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. sekiz yüz bin abone benim için hakikaten hayal üstü bir durum. Darısı bir milyona inşallah. Şimdi günün saçma şarkısı geliyor. İlk defa bir maçta oynadı tereyağı. Çıldırttı bugün takım, bu ne ya? Yine bizi kurtardı tomane. Sesegel artık sekiz yüz bin abone. Umuyorum hoşunuza gitmiştir gençler. Günün saçma şarkısı. <laughs> Eğer hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazın. En çok okumayı sevdiğim yorumlar, videonun içeriğiyle ilgili sizin düşüncelerinizi yazdığınız yorumlar gençler. Eğer bu video sonu şarkılar hoşunuza gidiyorsa yazın da göreyim onları da, devam edelim tabii ki. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.